Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta 10.000 kupaya olacağız. Şu anda 9919 kupadayız. <laughs> İnşallah 10.000 kupaya ulaşacağız. Bugün ilk defa uzun video çekme kararı aldım. Normalde en fazla 6-7 dakikaydı. Bugün şimdi uzun video çekeceğiz. Tabii olursa. Evet, şöyle. Evet, hop, öldük. Hemen şöyle. Şurada Angelo var. Hemen doğduk. İnternet birazcık kötü, kusura bakmayın. Bu odada internet çekmiyor. Şu bana verseydin ya pas. Aferin, çok iyisin. Sen adamın dibisin. Ulti şeyleri değil, tamam, iyidir. Ultili değilse. Ultili değilse çok iyi. Wow. Şunu atacaktım. Neden yapıyorsun bunu böyle? Evet. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, öldüm. Öldüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şurada hemen şöyle ilerleyelim. Şurada hemen şuna yardım edelim. Ver pası. Çok iyisin. Sen adamın dibi değilsin. Sağ olsun. Temizlediğin için. Hemen şöyle emojimizi de atalım. Evet. Şöyle girişimizi yaptık. Hayır, yemeyelim. Bu maçı kesin kaybedeceğiz. Benim internetim çok kötü. O yüzden. Tut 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 tut. Ya şimdi adamdan yedik ya. Hadi şöyle. Aa.
Of, internet gitti, tamam. İnternet gitti. Çok iyi değil. Çok kötü. Kardeşim bak zıp, internet çok kötü ya. Sen kasma şunu ya. <coughs> Evet, şöyle yapalım. Rufus miydi? Asker Rufus miydi? Öyle bir şeydi. İsmini unuttum onda. Ben şöyle ilerleyelim. Tek başıma tam attım ya. Tam attım, tam attım, tam attım, tam attım. Tam attım ya. Ya bir kere siz yaklaşın kaleye. Hiç takım arkadaşlarım yaklaşmıyor bak. Gördünüz değil mi? Hemen. <laughs> Ya internet çok kötü ya. İnternet çok kötü. Ya 12. Atamayız ki biz bu saniyede. Onlar atar anca. Bak. Dedim mi? Tamam. Devam edelim. Başka bir etkinliğe girelim. Mesela şunda yumurtalarımız olabilirmiş. O yüzden ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam. Dynamike alacağım. Şöyle girişimizi yapalım. Şöyle girişimizi yaptık. <laughs> Tamam, şöyle yapıyoruz. Çok iyiyiz. Easy. Efsaneyiz. Bizden kralı yok. Ve hareket edemiyorum. Heh. Şimdi hareket ettim. Ya nereye internet gidip gidip duruyorsun be kanka? Ruffles mıydı bu? Bu köpek Ruffles mıydı? Öyle bir şeydi. Gizemli bir savaşçıydı hatırladığıma göre.
Oho. Şunlara bak be, bize bak. Biz yenme şansımız %0.0. %99.0 <laughs> bizim yenilmemiz. <laughs> Ondan sonra bir tane şans. Ya kanka bir git ya. Bir git. Bir git ya. Al sana bombe. O yanıma değilsin. Şuraya, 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 şuraya. Ya şuna ulti atacağım da atamadım. Bir türlü de sinir oldum şuna. Oy. Of, orada çok çekişmeli bir galibiyet var. Hı, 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 hı. Ya. Yenemeyiz biz bunları. Dur şunu alayım da. Gel la. Korkak korkak tavuk. Korkak korkak tavuk. Salak. Benim yerim çok az ya. Benim şöyle de alsam şöyle kurtarırım belki paşayı ama kurtaramam gibi de duruyor. Zaten kurtaramayacağım. Ha bak. Öldüm be. Yapma. Tamam, bu en fazla o yarım saat sürer. Böyle. Kaybetme ödülü için. Tamam. Okey. Yenildik. Bir de oynamayacağım zaten şöyle bunu. Sevmiyorum da. Aa. Tamam. Hareket etmeye gerek yok. Son zaten saniyeler. Bak maç bitti. Kaybettik, kaybettik, kaybettik de kaybettik. Hemen 5v5'e girelim. Ya normale girelim. Biz de <laughs> süper enderleri tamamladık. O yüzden seviniyorum. Savaş topuna gireceğim. 5v5. Ama sadece 5v5.
Şöyle. Of. Of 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 of. Tencere, tava, kuşkanı, tencere, tava, kuşkanı. Kuşkanı, kuşkanı, kuşkanı. Kuşkanı, kuşkanı. Kanka alırsın. Aferin sen. Adamın dibisin var ya, sen adamın dibisin ha. Şşt, sessiz ol. <laughs> Kanka benim ultim ikide bir olup duruyor ya. En çok hasar ben mi vermişimdir acaba? <laughs> En çok hasar kim vermiştir? Çok merak ediyorum şu anda. Yıldız oyuncu kim? Aa, yıldız oyuncu Poco'muş. İşte ben de bir yani ben de onun yanındaymışım. İyiymişim yani. Evet. Şöyle yaptık. O yüzden çıkalım şöyle. Daha 9924'teyiz. En fazla dediğim gibi yarım saati bulur ha. Şöyle. Oy. <laughs> Ya kardeşim şuraya bakın ya. Bakan yok ki oraya. Ya yemin ediyorum ben gideceğim kendi kaleme atmaya çalışıyorum ya. Sanki ben de oyunun en iyi oyuncusuyum da öyle diyorum. Kanka ondan top vardı, o zaman da ateş ettim. Kusura bakma da. <laughs> Kanka yeme ya. Yeme oğlum. Yeme. <laughs> Yeme topu. Başka bir savaş seçeceğim. Ya.
Ya yeter ama artık ya. Yeter yeter. Yeter. Ya kanka yeter ya. Hey, ultimi boşuna kullandım ya. Heh, at at at, bekleme. At at. Ben bir <laughs> 9950 olup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer düellere girdik. Halen kazanamadık. Şu oluklarda pusalım. Oo, fark etti bizi derken çok üzerine, çok iyi, çok iyi, şey, iyi, çok iyi. Hemen şu ultimizi dolduralım. Selamünaleyküm. Aleykümselam baba. Bo. Son anda. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Böyle devam, böyle devam, böyle devam. Sağ. Kanka, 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 kanka. Kaç, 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 kaç. O kaç, kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Hayır. Ha, tuzağa düşürüldüm. Ah, yenildik. Çok rüzgar var ya havadaydı. Ya bu nasıl böyle atıyor ya? Nasıl böyle atıyor ya? Şimdi ben sana ne yapayım bak. Ya kardeşim. Dur lan, şu bir yanında olsun. Şu yanın bir de olsun. Şu. Hemen. Şimdi Dynamike'la gel VS'ye. Gel adamsın. Hadi gel. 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 Gel hadi. Gel. Korkak korkak. Oy ben korkak oldum be. Of, tam üzerine. Çok iyi. Nasıl? Adam abi değmedi bile. Yuh. Oha. Oha. Neyse 4 kupa eksildi. İyi. Diğerine neydir bence? Tamam.
Evet. Oha. Kanka kusura bakma, ben bunları yerim. Brock. Az önce de yenemedim. Şimdi de yenemem. Şurada. Hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Dedim olmadı, dedim olmadı, dedim olmadı, dedim olmadı. Kaç şuradan, kaç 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 kaç. Hayır. Abi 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 abi. Vurmalı. Vurmalı. <laughs> Tamam, Darryl var şimdi. Severiz. Sevmem veya vazgeçtim. Ya bunlar çok sıkıntı ya. Peki Brock ben de alacağım ya. Şimdi ben de Brock alayım da. Dynamike'ın sıfırımız. Oy, Dynamike'ın sıfırı dedim. Neyse gene hala sıfırımız. Frank var şu karşımızda. Hala sıfır ümidimiz var. Bak sıfır ümit dedim ben size. Kanka kanka gözünü seveyim. Neyse. Edgar'ı alamayız. Kesinlikle ultisi vardır şimdi onun. Ultili mi? Değil mi? Ultiliymiş evet. Ben dedim alamayız diye. Ama yine de iyi ilerledi. Dur la, ben de şuraya Brock alayım. Brock, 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 Brock. Tamam. Şöyle girdik. Ultili Sto. Sağ. Salak mı?
Sağ. Kanka bak. Bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak. Ya internet yok. İnternet yok. Bak yiyorum. Heh, şimdi gel göreyim bakayım seni. Şimdi gel. Oha. Bu ne la? Böyle bir şey yok ki. Max'te. Sıfır ümit gene Dynamite'da. Dynamite çok kötü. Bak sıfır ümit dedim ben. Yenilgi. Allah'ıma şükürler kaybetmedim kupa falan. 9900'e düştük. Ya en iyisi takım oyunları. Siz olun, sakın tek başınıza bir şeye girmeyin. Ben girdim bak. Neler oldu. Kanka ben girerim. Aa, AFK AFK'ydım. Pardon. Böyle mi takıyoruz? Taktık. Neyse. Oyna devam. Çok iyi, çok kötü oynuyorum ben. Ya kanka kanka. Öldüm. Şöyle ilerleyelim. Vallahi çok sinir oldum ya.
Sakin değilim. Siz 10 takım oyunlara girmeyin. Oha 7 kupa yuh. Arkadaşlar ben 10.000 kupaya yaklaştığında 10.000 yani 9990'larda gene video çekerim. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet. Görüşürüz.